Merhaba sevgili yedinci sınıf öğrencilerimiz, bir videomuzda gene birlikteyiz. Bugün sizlerle Süper Zeka serisinin soru bankasının yirmi dördüncü testinin çözümünü yapacağız. Arkadaşlar videolarımız gördüğünüz gibi her gün yüklemeye çalışıyoruz. Kanalımızın gelişmesi, bu videoların devam etmesi için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı ve yorum yapmayı sizlerden istiyoruz arkadaşlar. Yardımcı olursanız seviniriz. Hemen sorularımıza başlıyoruz. Birinci soru, Yusuf'un dört adımda gittiği mesafeyi Hasan üç adımda gidebilmektedir. Kim var? Yusuf var, bir de Hasan var. Yusuf'un dört adımda gittiği yolu Hasan üç adımda gidiyormuş. Eğer Hasan'ın bir adımı elli santimetre ise Yusuf yirmi dört adımda kaç metre yol gider? Şimdi arkadaşlar Yusuf'un yirmi dört adım atması demek yani altı kat fazlası olması demek, doğru mu? dört adım attığı yolda Hasan üç adım atabiliyormuş. E, o halde altı katına çıktığına göre Hasan aynı yolu bunun altı kadar, altı katı kadar adımda yol alacaktır. E, bu her adımı da elli olduğuna göre ikisinin aldığı yol aynı olacaktır. on sekiz çarpı elliden demek ki Hasan dokuz yüz e, santimetre yol gitmiş. O zaman Yusuf da dokuz yüz santimetre yol gitmiştir arkadaşlar. E, dokuz yüz santimetre demek dokuz metre demek. yüze bölerek hesaplarız. O halde cevabımız C seçeneğidir. İkinci soru, Bilal, Lale ve Peker toplam yüzden az balık tutmuşlardır. Bilal'in tuttuğu balık sayısı, şimdi şöyle diyelim, Bilal var, Lale var, bir de Peker var. Bilal'in tuttuğu balık sayısı Lale'nin tuttuğu balık sayısının üç katı, Peker'in tuttuğu balık sayısının ise dört katıdır. O zaman arkadaşlar biz Bilal'in tuttuğu balık sayısına on iki x dersek Lale dört x olur, Peker üç x olur. Bakın bunun dört katı oldu, bunun üç katı oldu. Öbür türlüsünde arkadaşlar x, y dememiz gerekirdi falan, fazla bilinmeyen ortaya çıkardı. Böyle bir yol tercih ettik. Buna göre Bilal en fazla kaç balık tutmuştur diyor. Bu üç arkadaş ne yapmışlar arkadaşlar? yüzden az balık tutmuşlar. Yani bunları topladığımız zaman ne olması lazım? yüzden küçük olması lazım. on iki, dört daha on altı, üç daha on dokuz x'in yüzden küçük olması lazım. E burada biz x yerine en fazla kaç yazabiliriz arkadaşlar? beş yazarsak burası ne olacaktır? doksan beş yapacaktır. Bu da yüzden nedir? Küçük olmuş olur. Bize neyi sormuş? Bilal en fazla kaç balık tutmuştur? Arkadaşlar Bilal on iki x balık tutmuştu. X'i beş alırsak şayet o halde Bilal'in tuttuğu balık sayısı en fazla altmış olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir.
Üçüncü soru. A sayısı B sayısından yüzde kırk daha büyük ise A bölü B oranı kaçtır? Şimdi bakın gene ne diyorum? Bir A diyorum, bir de B diyorum. A sayısı eğer arkadaşlar B sayısından yüzde kırk daha büyükse, o zaman B sayısı yüz ise A sayısı bunun yüzde kırk fazlası. yüzün yüzde kırkı kırktır arkadaşlar. yüzde kırk fazlası dediğimiz zaman o halde A'nın değeri yüz kırk yapar demek. Siz burada isterseniz B'ye X deyin yine yüzde kırk fazlası, isterseniz bin deyin yüzde kırk fazlası. Sonuçta arkadaşlar A'yı B'ye oranladığımız için sadeleşecek, sonuç hep aynı çıkacaktır. O yüzden bu tür sorularda yüz vermek her zaman kolaylık sağlar bize. A'nın B'ye oranını sormuş. E, A yüz kırk, B de yüz olduğuna göre bunlar on ile sadeleşir. on dört bölü on şıklarda yok. Bir daha iki ile sadeleşir. yedi bölü beş olur. O da D seçeneğinde var arkadaşlar. Dördüncü soru. Yukarıdaki karenin orta noktaları birleştirilerek boyalı alan oluşturulmuştur. Buna göre boyalı bölgenin alanının tüm bölgenin alanına oranı kaçtır? Arkadaşlar sonuçta oran sorduğu için biz kenarına değer verebiliriz. Çünkü oranlama yaptığımız zaman sadeleşiyor arkadaşlar. Ben buraya mesela beş dersem orta noktası olduğu için köşeler burası da beş olacaktır. O zaman hepsi şu kare olduğu için orta noktalar birleştirilmiş. Bu şekilde bulunmuş bir kere. Şimdi şuna dikkat edersek o zaman bakın şurası da karenin bir kenarına eşit. Yani burası da ne yapar? on yapar. Bunu da bulduk. Bu durumda e, şu kısım nedir arkadaşlar? İçteki karenin yarısıdır. Doğru mu mavi bölge? Şuradan bir dikme indirirsek arkadaşlar. Bakın bu da on yapar. Köşegenleri dik kesişen bu bir eşkenar dörtgendir. altıncı sınıfta görmüştük. Köşegenleri dik kesişiyorsa o zaman bunların alanı arkadaşlar köşegenlerin çarpımının yarısı kadar olur. Yani bunun alanı arkadaşlar on çarpı on bölü ikiden ellidir. Nerenin? Şu içteki eşkenar dörtgenin ya da işte karenin alanı arkadaşlar. E şimdi e, burada ne olur? Bu kısım nedir? Bütününün yarısıdır bakın. Şu eşkenar dörtgenin yarısıdır. O halde boyalı kısmın alanı elli bölü ikiden yirmi beş bulduk arkadaşlar. Tamamının alanı, e, tamamı bir kare olduğuna göre karenin alanı on çarpı ondan yüz yapar. Boyalı bölgenin alanının tüm karenin alanına oranını sormuş. Bu da ne yapar? yirmi beş ile sadeleşirse bir bölü dört olur. Yani cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar.
Beşinci soru, yukarıdaki dikdörtgende boyalı bölgenin alanının tüm bölgenin alanına oranı kaçtır demiş arkadaşlar. Yani şu kısmın alanını bütün dikdörtgenin alanına oranını soruyor. Arkadaşlar bu soruda yamuğun alanını kullanmak gerekir ya da yamuğun alanı nasıl hesaplanır bilmiyoruz. O yüzden ne yaparım? Ben şurada bir dik üçgen oluştururum. Bakın şuradan bir yükseklik, şu karşı kenarın aynısı olan bir yükseklik çizeceğim. Şöyle. Şunun, şu kenarla bu kenar aynı. Burada bir dik üçgen elde ettim. Bu dik üçgen alanını hesaplamak kolaydır. Şu kenar iki olduğu için karşısı da iki olacak arkadaşlar. Bakın tamamı üçtü. O zaman buraya kaç kalır? bir kalır. Şurayı bilmiyoruz bu kenarı. Mesela ne diyelim buna da? iki x diyelim. O zaman şurası da ne olacak? iki x olacak. Ee, iki x dememin sebebi üçgen alanını hesaplarken sadeleşsin diye. Yani x de diyebilirdim ama kolaylık olsun diye böyle söyledim. Şimdi biz şu boyalı bölgenin alanını bulacağız. Yani şuraya A diyeyim bu alanı, bir de şu B dediğim alanı bulacağız. A'nın alanını bulalım. Bir dikdörtgen burası bakın. iki ile iki x'i çarparız. Kısa kenarla uzun kenarı çarparız. dört x olur. B'nin alanını bulalım. Burada bir dik üçgen var. Dik üçgen alanı neydi? Kısa kenarla, şey dik kenarların çarpımının yarısıydı. Şu kenarla şu kenarın çarpımının yarısı. Bu ikiler sadeleşti. Bakın x oldu. O zaman toplam boyalı alan kaç çıktı? beş x çıktı. Bütün alanı bulalım. Bütün alanda arkadaşlar bakın dikdörtgenin uzun kenarı kaç? altı. Kısa kenarı iki x. altı ile iki x'i çarparsak bu da ne çıktı? on iki x çıktı. Şimdi boyalı alanın bütün alana oranını sormuş. Şu x'ler sadeleşir. Geriye beş bölü on iki kalır. Yani cevabımız C seçeneğidir. Altıncı soru, yukarıda bir tarlanın kuş bakışı görüntüsü verilmiştir. Bu tarlanın buğday ekili olan bölgeleri yeşil boyalı karelerdir. Kaç kareye daha buğday ekilirse ekili alan, e, ekili, e, ekilirse ekili olan bölgenin ekili olmayan bölgeye oranı üç bölü dört olur diyor. Şimdi bakın burası beş kare. Şu mesafe beş diyelim. Burası da kaçmış? yediymiş. O zaman bütün alan nedir arkadaşlar? Bütün alan şu anda yedi çarpı beşten otuz beştir. Bu dursun bir kenarda. Ee, yeşil alan yani buğday ekili olan alan nedir arkadaşlar? Buğday ekili alan iki çarpı üçten altı ama iki tane olduğu için iki ile çarparsak burası da nedir? on ikidir. Şimdi diyor ki bize on iki olan alana ne kadar ekleyeceğiz?
Bu durumda diğerinden azalma olacak değil mi? Toplamda bakın burası otuz beşti. on iki tanesi buğday ekili alan olduğuna göre geriye yirmi üç tane buğday ekili olmayan kaldı. on ikiye eklersek, yani şu yeşil alanı arttırırsak kahverengi azalacak demektir. Bu durumda oranın ne olmasını istiyor? üç bölü dört olmasını istiyor. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak dört çarpı on iki artı x eşittir üç çarpı yirmi üç eksi x olur. Şu dördü çarpacağım. kırk sekiz artı dört x eşittir. üç ile yirmi üçü çarparsak altmış dokuz eksi üç x olur. üç x'i buraya alırsam artı gelir yedi x. kırk sekizi öbür tarafa gönderirsek eksi gider arkadaşlar, yirmi bir olur. X'in değeri üç olur. Yani biz üç kareye daha arkadaşlar e, buğday ekersek oran ne olurmuş? üç bölü dört olurmuş. Cevabımız B seçeneğidir. Yedinci soru. Yukarıdaki dikdörtgen dört bölgeye ayrılmıştır. Bu dört bölgeden üç tanesinin alanları verilmiştir. Bütün dikdörtgenlerin kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın şurası ortak kenar. Buna benzer bir L G S sorusu çıkmıştı geçen yıl arkadaşlar. Şimdi şurası e, ortak kenar olduğuna göre o zaman yirmi beş ile yirminin bir ortak çarpanı olmalı. O da nedir? beştir. Burası beş ise alanın yirmi beş olması için bu kenar da beş olmalı. beş kere beş yirmi beş. O zaman bura nedir? dörttür. beş kere dört yirmi yapar. E bu alan yetmiş olduğuna göre beş ile kaçı çarpsam yetmiş olur? on dördü. Yani şurası da kaçtır arkadaşlar? on dörttür. Bize boyalı bölgenin alanını sormuş. Yani şuranın alanı dört çarpı on dört, o da elli altı yapar. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Sekizinci soru, yukarıda verilen A B C D karesinin içerisine A C eşittir iki K M olacak şekilde küçük K L M N karesi yerleştiriliyor. Buna göre boyalı bölgenin alanının A B C D karesinin alanına oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada ben e, şu içteki karenin tam ortaya yerleştirildiğini düşünüyorum. Olmasa bile gene aynı sonuç çıkar. Oran olduğu için e, biz ortada olduğunu düşünürsek daha kolay çözmüş oluruz. K M'ye eğer iki x dersek, bakın şuraya iki x dersek, o zaman A C'nin ne olması gerekir? dört x olması lazım. iki ile iki x'i çarpınca dört x olur. A C'nin tamamının dört x olması demek, yani şurayı x, burayı da x olması demek. Ne demiştim? Tam ortaya yerleştiğini düşünelim demiştik. Bu durumda arkadaşlar biz boyalı bölgeyi arıyoruz. Boyalı bölgeyi bulmak için şuralarda birer tane kare oluşturuyorum. Bunların hepsi birbirine ne olacak? Eşit olacak.
Çünkü tam ortaya yerleştirmiştik. Diyelim ki şunun bir kenarı iki ise, bakın x'in gördüğü kenar iki ise ve bunlar kare olduğu için hepsinin kenarı ne olacaktır? iki olacaktır. Aynı şekilde x'in gördüğü kenarların hepsi ne olacak? iki, iki olacak. Bunlar da aynıdır. Karede köşegen eşit olduğu için diğer köşedekiler de aynı olacak. X'in köşegeni, x köşegenini gören kenarlar iki ise iki x'i görenler de arkadaşlar dört x, yani bunun iki katı olacaktır. Dolayısıyla ben şu alanların hepsini bulabilirim şimdi. Rengini değiştireyim şöyle. Dikdörtgen olduğu için iki çarpı dörtten burası sekiz. iki çarpı dörtten şu kenarlar da hep dört oldu. Şunlar hep sekiz o zaman. iki kere ikiden dört. Şunlar da dört oldu arkadaşlar. Ortadaki alan o zaman nedir? Bir kenarı dört olduğu için bunun da alanı on altı oldu arkadaşlar. Bize neyi sormuştu şimdi? Buna göre boyalı bölgenin, boyalı bölgenin alanı. Yani sekiz, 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 sekiz. dört kere sekiz, otuz iki. dört tane de dört var. on altı yaptı. Bölü bütün alan. Bir de buraya ne yapacağız? otuz iki, on altı artı bir daha on altı diyeceğiz. Şu on altıyı ekleyeceğiz. Bütün alan olacak. Evet, bunu toplarsak arkadaşlar ne yapar? kırk sekiz bölü altmış dört yapar. Bu da on altı ile sadeleşirse üç bölü dört olur. Yani cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Pelin elma suyunun suya oranının bir bölü iki olduğu bir litrelik bir meyve suyu yapıyor. Elma suyu bölü su miktarı ne olacakmış arkadaşlar? bir bölü iki olacakmış. Sonra meyve suyu Pelin'e çok tatlı geldiği için elma suyunun oranının bir bölü üç olduğu bir litrelik başka bir meyve suyu yapıyor. Bu, bu birinci meyve suyu diyelim. Bu da ikinci. Elma suyu başka bir tane yapacak. Bunun oranı ne olacakmış? bir bölü üç olacakmış. Pelin bu meyve suyunu da çok tatsız buluyor. Birini çok tatlıydı, biri de çok tatsız oldu ve yaptığı iki meyve suyunu karıştırmış. Buna göre en son karışımda elma suyunun suya oranı kaçtır diyor. Şimdi burası bir bölü iki olduğuna göre arkadaşlar, yani K'ya iki K diye düşünebiliriz. Sadeleşince bir bölü iki kalmış. Bu toplamda K ile iki K'nın toplamı bir litreydi, doğru mudur? Bu durumda üç K bir ise bir tane K arkadaşlar bir bölü üç olur. Yani elma suyu bakın neye karşılık geliyordu? K'ya karşılık geliyor. Birincide kullanılan elma suyu o zaman bir bölü üçtür. Su nedir? Geri kalanı yani iki bölü üçtür.
Diğerine gelelim. Eğer buna x'e x dersek sadeleşmiş hali çünkü bu. Toplamı dört x yapar. Bu da birmiş. Bu durumda x'in değeri ne olur arkadaşlar? bir bölü dört olur. Bakın elma suyu bire karşılık geliyordu. Demek ki elma suyu ikincide nedir? bir bölü dörttür. O zaman suyun oranı nedir arkadaşlar? üç bölü dörttür. Şimdi bunları karıştırınca, bunları karıştırmak demek şöyle, elma suyunu toplayacağız. Bir de suya oranını aynı şekilde birincide su iki bölü üçtü. Diğerinde de e, ne kadardı? üç bölü dört. Bunların paydasını eşitlersek arkadaşlar şurası ne yapar? yedi bölü on iki yapar. Diğerini de eşitlediğimiz zaman on yedi bölü on iki yapar. Ters çevirip çarptığımız zaman şuradan devam ediyorum arkadaşlar. yedi bölü on iki çarpı on iki bölü on yediden şunlar sadeleşir. Sonuç yedi bölü on yedi olur. Cevabımız C seçeneğidir. onuncu soru yukarıdaki şekil eşkenar üçgenler kullanılarak oluşturulmuştur. Buna göre boyalı bölgelerin oranları toplamının tüm üçgenin alanına oranı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın bu bir eşkenar üçgen. Bu da bir eşkenar üçgen. İç içe, yani şunun kenarı bir ise bunun da birdir, bunun da birdir. Şöyle düşünelim bakın bir ise hepsi birdir. E, ortak kenar olduğu için buralar da birdir. Şu bir olduğu için bu da birdir, bu da birdir, bu da birdir, bu da birdir. Yani bu şu anlama geliyor. Ben şunun alanını arkadaşlar şu dördünün eşit olduğu anlamına geliyor. Ortak kenarlar olduğu için. O zaman bunun alanına mesela x dersek bunun da alanı x'tir, bunun da x'tir, bunun da alanı x'tir. Toplamda bakın şunun bir tanesi kaç x oldu? dört x oldu. E gene şu kenardakilerle ortak kenar olduğuna göre bunlar da birbiriyle eş üçgenlerdir. O zaman bunun da alanı dört x'tir. Bunun da dört x'tir. Bunun da dört x'tir. Aynı şey şunlar için de geçerli. Şunların hepsi arkadaşlar ne olacak? dört x olacak. Şu da dört x, şu da dört x ve dört x. Bunların her biri de x olacak. Bütün büyük olanın alanı nedir o zaman arkadaşlar? dört, sekiz, on iki, on altı x. Bu da diğerleriyle yine büyük üçgenlerle aynıdır. Şimdi neydi? Boyalıların alanı. bir, iki, üç, dört, dört x oldu. sekiz, on iki, on altı x.
Bölü bütün hepsi. Bunun bir tanesi on altı bakın. dört tane on altı ne yapar? altmış dört x yapar. X'ler sadeleşti. on altı ile altmış dört de sadeleşir. Sonuç bir bölü dört olur. Cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Ve böylece arkadaşlar bu testimizi de bitirmiş olduk. yirmi dördüncü test de bitti arkadaşlar. Bir sonraki testimiz yirmi beşinci testte görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Esenlikle kalın.